Herkese merhaba dostlar. Bugün İhtiyar Matematik'le beraber Bilgi Sarmal Yayınları'nın TYT denemesinden <clears throat> bir arkadaşımızın yolladığı soruyu çözeceğiz. Soruyu veteriner Kerem yolladı. Umarım doğru söylemişimdir. Soruya geçelim. Aşağıda bir otelin çamaşırhanesinde, burayı yanlış yazdım arkadaşlar. Çamaşırhane bitişik. Sınavda çıkarsa umarım yaparsınız. Böyle bir şey çıkar mı bilmem. Neyse, yıkanan pantolon, gömlek ve çarşaf sayıları verilmiştir. Normalde soruda resim koyulmuş ama x tane pantolon demiş, resim koyulmuş. Y tane gömlek demiş, resim. Z tane çarşaf, resim. Ama ben tabii resim çizemeyeceğim için direkt böyle yazdım. Yıkanan ürünler düz bir ipe asılıp aşağıdaki kurala uygun olarak asılıp kurutulacaktır diyor. Kural 1'de diyor ki her iki gömleğin arasında bir tane pantolon ve iki çarşaf. Kural 2'de çarşaf asılacakmış. Kural 2'de de diyor ki en başta ve en sonda aynı ürünler olacaktır diyor. Evet. Soruya geçiyoruz artık. Bu ipe yan yana 37 tane pantolon, gömlek ve çarşaf asıldığında Y en çok kaçtır? Y neydi? Gömlek sayımızdı. Arkadaşlar önce şuna dikkat etmemiz gerekiyor. En başta ve en sonda aynı ürün olacaktır diyor. Şimdi ben burada normal şartlarda birinci kural olarak düşünmediğimiz zaman pantolonla başladığım zaman diyor ki mesela her iki gömleğin arasında bir pantolon, <clears throat> iki çarşaf. Yani direkt gömlekle başlarsak şöyle varsayalım en başta gömleği astım. Sonra ne diyor? Pantolon. Pantolonu astım. Çarşaf, çarşaf. Sonrasında tekrar gömlek olmasını istiyor. Tamam. <clears throat> Kusura bakmayın. Böyle başladıktan sonra ben buraya bir slash çektim. Burada kaç tane var? 4 tane var. Şartı sağladı mı? Birinci şartı sağladı mı? Sağladı. Neden dörtlü ayırdım? 37 tane var. Dörtlü dörtlü grupladığım zaman sonda yine gömlek kalacak. Başta yine gömlek kalacak ve bir ikinci kuralı da sağlamış olacak. En başta ve en sonda aynı ürünler olacak. Yani ben bunu 37'yi 4'e böldüğüm zaman 9 tane çıkıyor. Yani ben bu gruplardan 9 tane yapabilirim. 36 ve bir kalanı kalıyor. Ve gömlekle başladığım için bu gruba tekrar gömlekle gidebilirim. Yani bu soruda Y en çok sorduğu için gömlekle başladık ve en çok elde edebilmek için gömlekle bitirmemiz gerekiyor. Burada başka bir şey sorsaydı, mesela pantolon en çok kaç olsaydı farklı bir dizilime bakacaktık. Yani ne demek istiyorum? 9 tane bu gruptan olacak. Ve sonrasında 37. <clears throat> eleman da gömlek olmak zorunda. Çünkü ikinci kuralı sağladık ve en çok da gömlek seçebilmek için en sonunda yine gömleği seçtik. Biraz uzattım galiba. Neyse, 9 tane gömlek buradan geliyor ve bir tane de buradan gömlek gelirse toplam 10 tane gömleğimiz olur. Cevabımız 10 olacak gömlek. Umarım anlaşılır olmuştur.